Şöyle bir bunu yollayalım, analiz edelim. Oğlum kesin Black Rose katili bak, haberin olsun.
Büyük bir ihtimal abi.
<laughs>
Arkadaşlar bir dakika, bir görevimizi veriyoruz bir dakika.
Ceset görüyor musunuz bir yerde?
Sen Bak burada
Aa!
Konuşmamız lazım.
Abi kesecekler.
Bir Bir dur. Bir dakika.
Bak burada dur, duble kill çıkacak. Baba sarı ve yeşil. Sarı ve yeşil. Tuğkan abiye yardım edin. Tuğkan abiye yardım edin. Tuğkan abi. Tuğkan abi. Tuğkan abi gel.
İmdat! İmdat! Koş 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 koş.
Gel. Gel abi. Gel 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 gel. Hayırdır lan?
Ne oluyor?
Amına koydum bunu. Hayırdır lan?
Hayırdır lan? Adam mısınız lan amına koduklarım? Takarız lan! Sikeriz lan! He, aynen böyle helal olsun lan. Plan var. <laughs> Nasıl kaçıyorum? Ayağım götüme çarptı amına koyayım.